Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Seçil Çalışır. Bugün Tutunamadık Gitti serisinin ikinci videosunu çekeceğiz. Tabii videoya geçmeden önce Tutunamadık Gitti bir videosuna gelen bir yorumu eleştirmek istiyorum. Eleştirmek istiyorum çünkü eleştirilebilecek bir yorum. Hatta iki tane yorum olarak bunları şey yapacağım, okuyacağım. Bunun üzerinden hani bir eleştiri gerçekleştireceğim. Öncelikle ilk yorumumu okuyayım. Saçma değil, biz göçebe bir millet olduğumuz için kendi kültürümüz diye bir şey oturtup yaşayamadık diye bir yorum gelmiş. Arkadaşlar, <laughs> dünyaya baktığımızda şu an yani hangi millet böyle yerli yerinde hiç böyle değişmeden, hiçbir yerden bir yere gitmeden kalmış? Hani göçebe kültürü diye de bir şey var. <laughs> Yani göçebe olmamız kültürsüz olmamız anlamına mı geliyor ki? Yani tamam başlarda göçebe olabiliriz ama neredeyse son 1000 senedir özellikle bildiğiniz yani yerleşik bir hayat yaşıyoruz. Devletler kuruyoruz, şey yapıyoruz. Yani o ilk baştaki o göçebelik şimdi devam etmiyor ki. Hatta uzun bir zaman önce bu göçebelik mevzusu bitmiş gitmiş yani. Hani hala göçebeymişiz, sanki bundan 30 yıl önce göçebeymişiz gibi düşünce yapısına sahip olmanız gerçekten beni çok şaşırttı. Çünkü çok uzun yıllardır, hatta hani 1000 yılı aşkın zamandır da hani göçebelik diye bir şey yok. Yerleşik hayatta yaşıyor Türkler. Yani demek ki bir kültürü oturtabiliriz yani. İnsanlar 5 senede bile neler yapıyor. Yani sen 1000 yılı aşkın bir süre üzerinde kendi kültürünü oluşturamaz mısın ki? Özellikle yani göçebelerin bir kültürü yok mu? Hani göçebe olmak demek, nasıl desem, bir yerden bir yere göçmek. Burada kendi kültürün yok mu? Edebiyat dersi göreniniz yok mu içinizde? Veya tarih dersi? Yani o göçebe kültürde bile, göçebe yaşamda bile bir kültürümüz var. Kendimize ait şarkılarımız var, kendimize ait işte ondan sonra törenlerimiz var. Ondan sonra kendimize ait inançlarımız var. Bu hani göçebe olma mevzusunu çok yanlış algılamışsınız bence diye düşünüyorum. İkinci yoruma gelirsek, bunu da okuyorum. <laughs> Bu içinde en garipsediklerimden bir tanesi. Hatalı saptamalar. En başından hatalı. Olabilir yani. Bu benim kendi yorumum. Ama hani hatalı saptamalar kısmındaki hata nerede size onu okuduğumda birazcık garip gelecek. Çünkü bana garip geldi.
Bir kere Türklerin tek bir şey olmasını beklemek en başından hata. Çünkü burada bir ülke içinde başka başka kültürler var. Batısı başka, kuzeyi başka, doğusu başka. Doğru. Bu başkalık Osmanlı'nın sonuna kadar devam etmiş. Ta ki Atatürk bunlardan bir bütün oluşturma denemesini yapana kadar. Bir ölçüde başardı da. Yukarıda söylediğim binlerce yıldan 1923'e kadar gelen bu farklılığın geçen yüzyılda tamamen yok olmasını beklemen, daha da ötesi sanki bir İsviçre ya da Fransa'ymışız gibi Türkiye kendisine özgü bir şey olsun beklentisinde olman, saptamalarındaki isabetsizliğin temel sebebi. <laughs> Arkadaşlar yani <laughs> hayatımda yani ben bu yorumu eleştirmek istemiyordum ama eleştirmem lazım yani. Yani biz neden Fransa'dan veya İsviçre'den daha düşük gördün ki? Buradaki amacın ne? Abi işte sizin gibi insanlar yüzünden. Yani kusura bakmayın. Bu ülke gelişmiyor. Çünkü sen kendini İsviçre'den ve Fransa'dan veya diğer Avrupa ülkelerinden aşağıda görüyorsun. Aslında demek istediğim, bence Tutunamayanlar kitabında anlatmak istediği bu. Yani sen bu tutunamayanlardaki insanlara, toplum yapısına bir örneksin. Yani gülüyorum kusura bakma ama gerçekten çok komik. Yani arkadaşlar en basitinden yazın oynanan futbol turnuvalarına bakalım, tamam mı? Hollanda milli takımının da bir tane bile gerçekten Hollandalı yoktu ırk olarak. Hangisi mavi gözlü, ondan sonra uzun boylu, sarışındı? Hiçbiri. Hatta hepsi kısa boylu işte esmer, ondan sonra Hollandalı kalıbına uymayan insanlardı. Aynı şekilde Fransa'nın milli takımına baktığımızda ya bir sürü siyahi insan vardı. Hangisi böyle işte yine anlattığım o insan tiplemesine uygundu, Avrupa tiplemesine? Yani onların da içinde farklı insan ve kültürler var. Tabii ki hani her insanın ve her toplumun, her topluluğun getirdiği kültürel farklılıklar var. Ama bu bir şey değildir ki hani biz Fransa'dan, İsviçre'den işte içimizde farklı kültürler olduğu için daha aşağıdayız. Ondan sonra biz onlar gibi bir bütün olamayız çünkü içimizde farklı insanlar var. İçimizde farklı insanların olması bile bir kültürdür. Çünkü yani ne bileyim mesela Fransa'da şöyle bir şey var mı mesela? Türkiye'de şöyle var. Türkler var, Kürtler var, Lazlar var, Çerkezler var, Arnavutlar var. Hani böyle değişik bir insan yapısına sahibiz. Aynı hani toplum yapısına Fransa sahip değil. Fransa'da daha farklı bir insan toplum yapısına bağlı, böyle yaşayan insanlar. Bu bile bir kültürdür. Anlatabiliyor muyum? Sen eğer o Fransızların şeyi şöyle mi demeye çalışıyorsun? Hani biz farklı kültürden insanlar olduğumuz için bir bütün oluşturamayız. Bu yüzden Fransa'nın kültürünü getirip kendi hani kültürümüzü oturtalım, kendi ülkemizi oturtalım. Bu daha mantıklı. Sen benim demek istediğimi anlıyor musun? Bence anlamamışsın. Çok belli ve bariz. Arkadaşlar, Türk derken Türk toplumunu Türk ırkı olarak algılamak bir kere bir yanlış. Amerikan vatandaşı dediğimizde Amerikanların içinde işte bakıyorsun işte Çinli var, ondan sonra Japonyalı var, siyahiler var, ondan sonra normal İngiliz gibi olanlar var vesaire, değil mi? Ama onların hepsi bir Amerikan. Aynı şekilde Türkiye'de de Türk kelimesini kullandığımızda Türk bir çatı. Anlatabiliyor muyum? Altında da farklı milletler yaşıyor. Yani bunu böyle algılaman gerekiyor. Neyse. Yani sen kendin işte böyle farklı farklı kültürlerde olduğumuz için işte Avrupa'nın kültürünü getirip kendi Türkiye'nin kültürüne oturtalım kafasındaysan devam edebilirsin. Sen ne bir İsviçre'sin ne de Fransa'sın sonuçta, değil mi? Neyse. Evet. Odaklandığın taklit ve batıdan alma konusunun temel sebebi ise 1950'lerden sonra gelen batıcı, aynı zamanda sağcı ve dinci iktidarların uygulamaları ile bizi içine soktukları bu durum. Bir durum. Arkadaşlar burayı da eleştiriyorum. Çünkü bu batılaşma akımı sadece Cumhuriyet'le gelen bir şey değil. Veya Cumhuriyet'teki iktidarlarda olan bir şey değil. Baktığımızda bu Osmanlı'nın son zamanlarında başlayan, ondan sonra hani batıya uyum sağlama adı altında gerçekleştirilen, bence bazı alanlarda yanlış yapılan şeylerden bir tanesi. Dediğim gibi yani ilim, bilim almak yerine daha farklı şeylerini almayı kendimize farz kılmışız resmen. O yüzden de gelişemiyoruz. Çünkü kültür bizim kültürümüz değil. Ondan sonra ilim bilim yok. Dediğim gibi yine bir askıda kalma olayı var. Aynen bu şekilde ne dediğini bilmez insanların işte böyle saçma sapan yorumlarıyla uğraşıyoruz. Gerçekten hani benim hatalı saptamalar yaptığımı söyleyen insanın yorumlarına bak. Yani kendini ilk önce İsviçre ve Fransa gibi ülkelerden daha aşağıda görüyor. Sonra içimizde farklı milletlerin olmasının bir bütün olamamamız anlamına geldiğini söylüyorlar. Bir tanesi işte diyor ki biz göçebe bir milletiz, bu yüzden kültürümüz olmaz vesaire filan filan. Yani oturup bir tarih, bir edebiyat, yani en azından bir edebiyat dersinde bile bunu algılayabilecek yapıda bir insan oturup hani Göçebe bir milletin bile kültürü olduğunu, Türk kültürünün sadece hani Türk olarak, yani arkadaşlar bu ırkçılık yapmıyorum. Türk kültürü demek içinde olan o farklı milletlerle beraber hep beraber bir bütün oluşturması demek. Yani anlatabiliyor muyum? Ben mesela Lazlar diyelim, horon teperler. Ondan sonra daha böyle Doğu ve işte Güneydoğu'daki insanlar halay çekerler. Ondan sonra Ege'ye geliriz, zeybek oynanır. Yani bu bizim kültürümüz. Ama mesela kültür, hani dediğim gibi işte kültür hani Şırnak'ta bale gösterisi düzenlemek değildir. <clears throat> Anlatabiliyor muyum işte? Hani bazen olayları şey gibi anlatmak gerekiyor galiba. Absürt anlatınca anlaşılıyor. Hani demek istediğimi anlamışsınızdır diye şey yapabiliyorum. Tabii ki sanat çerçevesi içerisinde işte batıdan gelen hani şeyler de yapılabilir, işte ne bileyim baleymiş, farklı işte kültürlerden, ondan sonra gelen başka danslar olabilir, müzik türleri olabilir vesaire. Bunları tabii ki yapabiliriz. Hani bu sanat çerçevesi içinde yapılabilen bir şey ama bu bizim kültürümüz değildir. Ve bunu kültür olarak algılamaya çalışmak da dünyanın en büyük yanlışıdır. Bu kadar yani. Çünkü kendini asimile etmek için böyle adım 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 kendini, hatta adım adım değil koşa koşa gittiğin bir yol yani. <clears throat> Neyse. Şimdi ne diyor? 1954'te Türkiye Cumhuriyeti Osmanlı'dan kalan borçların tamamını ödemişti ve ülke üreten bir ekonomiye sahipti. Demokrat Parti iktidarı kolay olanı seçti ve bugün ödeyemeyeceğimiz kadar borçlu olan, her şeye batıdan alan, hangi tohumu ne kadar ekeceğimizi bile onlara soran bir ülke oluşumuzun ilk taşlarını döşedi. <laughs> Yani bunun benim video konumla ne alakası var? Arkadaşlar ben videoda çok farklı şeyler anlatıyorum. Bildiğin siyasetin dibine girmişsin. Beni alakadar etmeyen, videomu alakadar etmeyen konularla işte böyle ortalığı doluşturuyorsunuz. Yani bıktık artık. Yeter yani. Her şeyi siyasete bağlamanız, her şeyi siyaset düşünmeniz artık yani bunu aldık. Yeter. Ben artık siyaset kelimesi duymak istemiyorum. Beni alakadar bile etmiyor. Yok işte dinciymiş, yok işte sağcısıymış, yok solcusuymuş vesaire. Ya yeter ya. Ya bir önceki videolarımı inşallah izlersin. Ya yeter, bu ayrıştırma artık bitsin gitsin ya. Yeter. Bıktık artık ya. Yemin ederim burama geldi. <laughs> Sıkıldım artık ben bu konulardan ya. Yine buraya döşemiş bir sürü şey. <laughs> Döşemeyin arkadaşlar. Ben siyasi kelimelerle, siyasi olaylarla ilgilenmiyorum. Sıkıldım artık siyasetten de, siyaset konusundan da. Yani her şeyi siyasete bağlamanız. Ya siyaset, bak burada tarih olabilecek şeyler var. İşte Türkiye Cumhuriyeti, işte borçlarını şu ödemiş, bu ödemiş, işte şöyle olmuş, böyle olmuş. Burada işte şöyle demiş, sağcı dinci. Abi <laughs> bana ne? <laughs> Yani sen burada artık hani olayın özünü vermek yerine tutmuşsun, şunu eleştirmişsin, bunu eleştirmişsin. Yani olayı çok farklı bir yere çekmişsin. Sen benim demek istediğimi de anlamamışsın. Yani bu kafayla devam ettiğiniz sürece ve bizim toplumumuzda bu insanlardan sürekli oldukça ve çoğaldıkça ben bu ülkenin gelişebilme ihtimalinin sıfır olduğuna inanıyorum. Gelişemeyiz. Hani bu arkadaşımız muhtemelen şöyle diyordur. İşte şu an sağcı insanlar başta olduğu için biz gelişemiyoruz. Hayır. Sebep bu değil. Sebep senin gibi işte muhtemelen solcusun. Solcu bir insanın işte sağcılar hakkında böyle kötü bir düşünce yapısına sahip olması ve onları eleştirmekten öteye hiçbir şekilde geçmemesi. Aynı şekilde sağcı bir insanın solcu insanları eleştirmekten öteye bir şeye geçiş yapamaması. Gelişemememizin sebebi bu. Anlatabiliyor muyum? Çünkü ne yaparsanız yapın, sağcı ve solcu düşünce yapısından dolayı doğru yapılsa bile, sağcı birisi doğru bir şey yapsa bile solcu bunu asla kabul etmeyecek. Aynı şekilde bu sağcı, aşırı sağ düşünce olaraktan bir solcu bir şey doğru yaptığında sağcı bunu eleştirecek. Yine bir gelişmeye ön ayak olamayacağız. Ya birazcık düşünce yapınızı değiştirin. Her şey sağ ve soldan ibaret değil. Hayatta çok önemli şeyler oluyor. Avrupa'ya baktığımızda, Amerika'ya baktığımızda bilimde uçmuş gitmişler adamlar. Japonya'ya baktığımızda ya bunlar oturup hayatlarını bence siyasetle geçirmiyorlar. Gerçekten geçirmiyorlar yani. Birazcık hani farklı alanlara odaklansanız diyorum. Siyaset insanı çok daha geliştirmiyor. Neyse ben artık ana konum olan kısımdan devam ediyorum. En son kaldığım paragraftan tutunamayanların devam edeceğim. Okumaya başlıyorum. Din kitapları bu hayvanları yemeye yasaklamışsa da gizli olarak avlanmakta ve etleri kaçak olarak satılmaktadır. Tutunamayanları avlamak çok kolaydır. Anlayışlı bakışlarla süzerseniz hemen yaklaşırlar size. Ondan sonra tutup öldürmek işten değildir. İnsanlara zararlı bazı mikroplar taşıdıkları tespit edildiğinden Belediye Sağlık Müdürlüğü de tutunamayan kesimini yasak etmiştir.
Yemekten sonra insanlarda görülen durgunluk, hafif sıkıntı, sebebi bilinmeyen vicdan azabı ve hiç yoktan kendini suçlama gibi duygulara sebep oldukları hekimlerce ileri sürülmektedir. Fakat aynı hekimler tutunamayanların bu mikropları kasaplık hayvanlara da bulaştırdıklarını ve bu sıkıntılardan kurtulmanın ancak et yemekten vazgeçmekle sağlanabileceğini söylemektedir. Özellikle burada bence kendi toplumumuz hakkında çok da güzel şeyler söylüyor. Bunlardan en önemlisini mesela şu anki işte günümüzdeki şeylere baktığımızda ya en basitinden arkadaşlar YouTube'da tepki videoları çekiliyor değil mi? Özellikle Türk videoları daha fazla çekiliyor. Çünkü neden? Bize birisinin söylüyor olması bile hani bize bir şevk uyandırıyor, bir böyle gururlanıyoruz vesaire. Aslında hani bu da yanlış bir şey. Nasıl desem, hayat bundan da ibaret değil. Yani nasıl desem, şöyle bir kafaya giriyoruz. İşte evet bizi övdü. Bu iyi bir insan. Hayır, onun senden bir çıkarı var çünkü. Mesela en basitinden dediğim gibi YouTube videosunda orada seni övmek için veya belki de kültürünü beğendiği için o tepki videosunu çekmiyor ki, bana hepsi bir yalan geliyor şahsen. Burada işte orada mesela YouTube'da beğeni kazanmak, işte takipçi sayısının artması, buradan para ve gelir elde etmesi gibi çeşitli hani insanların çıkarları söz konusu ve toplum olarak biz bu çıkarlara, hani ben YouTube videosunu örnek veriyorum en basitinden hepimiz anlayabilelim diye. Toplum olarak biz bu insanların çıkarlarına hizmet ediyoruz. Yani harika bir şeyimiz var. Ne derler? Böyle müthiş derecede bir karşımızdaki bizi övsün de biz onu iyi insan olarak algılayalım ve ona güvenelim potansiyeli. Hayır. Mesela ülkeler bakımından da baktığımız arkadaşlar. Mesela bazen Amerika bize yakın oluyor. Aa, Amerika iyi vesaire. Hayır, Amerika iyi değil. Amerika o an kendi çıkarına göre sana iyi davrandı. Veya İtalya mesela görüyorsunuz. Son zamanlarda Türkiye'ye yakınlaştı işte böyle vesaire. Onun altına farklı bir çıkar sebebi yatıyor. Yani size iyi davranan, toplum olaraktan bahsediyorum. Size iyi davranan insanların altında bir çıkarla size geldiklerini unutmamak gerekiyor. Unuttuğumuz için galiba bu şeydeyiz. Durumdayız.